Evet, ismim Zeynep. Ee, İl Göç İdaresi uzman yardımcısıyım. Ee, Bugün otuz Temmuz İnsan Ticaretiyle Mücadele Günü. Onunla ilgili bilgilendirme yapmak amacıyla stand açtık. Şöyle söyleyeyim, insan ticareti aslında sadece göçmenlerle ilgili olan bir konu değil. Yani bütün vatandaşlarla ilgili ama göçmenler bu konuda daha mağdur oldukları için istismara açıklar. O yüzden insan ticareti suçuna dahil oluyorlar. Afganlar da şu an ülkemize gelen Afganlar da aynı şekilde bu suçta kullanılabilirler. Şöyle mülteci, şartlı mülteci size ayrımını yapabilirim. Mülteciler Avrupa ülkelerin Avrupa ülkelerinden e, e, siyasi, dini baskılara uğrayarak ülkemize giriş yapan yabancılara biz e, mülteci tanımlamasını yapıyoruz. Ama Avrupa ülke, ülkesi dışından gelen yabancılara, ülkemize ulaşan yabancılara, ülkesinde siyasi, dini, sosyal baskı altında olan yabancılar şartlı mülteci e, statüsüne dahil ediyoruz. Geçici koruma da ülkemizde Suriyeli vatandaşlara geçici koruma statüsü veriyoruz. Göçmen statüsü genel müdürlükten gelen isimlere göre göçmen statüsü veriliyor. Şöyle söyleyeyim, insan ticaretinin en kısa tanımı çağımızın modern köleliği olarak bilinen, yani insanların e, iradeleri sakatlanarak onları ticari bir amaçla gelir elde etmek amacıyla kullanılmasıdır. E, Şanlıurfa ili de sınır e, bölgesi olmasından kaynaklı çok fazla göçmen, göçmenin barındığı bir il. O yüzden e, göçmenler e, bu noktada daha e, insan ticareti konusunda e, daha mağdur oldukları için çok fazla insan ticareti e, mağduru var e, Şanlıurfa ilinde. Bu noktada bize yüz elli yedi YİMER hattından bildirimde bulunabilirler. Şanlıurfa İl Göç İdaresi'ne başvurabilirler. Biz başvuruları değerlendirip o kişilerle mülakat alıp eğer insan ticareti mağduru tanımına giriyorsa bir tanım, insan ticareti mağduru tanımlaması yapıp onlara mağdur destek programları sağlayabiliyoruz. Onların işte sağlık, eğitim ya da yabancı ise ülkemizde kalması için ikamet izni düzenleniyor. Bu gibi yardımlar sağlanıyor. İnsan ticaretinin çok hassas bir konu olduğunu diğer kamu kurum ve kuruluşlara bildirmek amacıyla her yıl toplantılar düzenliyoruz. Onların da insan ticareti olarak insan ticaretine mağdur kaldıklarını düşündüğü vatandaşları bize bildirmeleri için çalışmalar yapıyoruz onlarla birlikte.